Mısır'dan tarihi Türkiye kararı hayırlı olsun denilerek duyuruldu. Türkiye'nin o hamlesi Yunanistan'da bir numaralı gündem oldu. Ermeni Büyükelçi, Rusya ve Batı tarafından terk edildik. Umudumuz Hindistan. ABD Türkiye'yi tehdit ediyordu. Washington Post gerçeği itiraf etti. 14 milyar dolarlık iş bekliyor. TUSAŞ siparişlere yetişemiyor. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Mısır'la Türkiye arasındaki normalleşme adımları atılmaya devam edilirken Kahire'den dikkat çeken bir karar çıktı. Mısır'ın ülkeyi ziyaret edecek Türk vatandaşlarına kapıdan vize alma uygulaması başlattığı duyuruldu. Türkiye'nin Kahire Maslahat Güzarı Salih Mutlu Şen, sosyal medya hesabından konuya ilişkin açıklama yaptı. Büyükelçi Şen yaptığı paylaşımda vatandaşlarımız Mısır'a önceden vize almadan girebilecekler, hayırlı olsun ifadesini kullandı. Büyükelçi Şen paylaşımında konuya ilişkin detaylara yer vermezken Mısır'dan henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Mısırlı mevkidaşı Semih Şükrü ile geçtiğimiz günlerde bir araya gelmişti. Şükrü 11 yıl sonra Türkiye'yi ziyaret eden ilk Mısır Dışişleri Bakanı oldu. Türkiye'nin ilk yerli ve milli yüksek çözünürlüklü yer gözlem uydusu İMC, 4. denemede uzaya fırlatıldı. ABD'de bulunan Vandenberg Uzay Kuvvetleri üssünden yörüngesine fırlatılan ve ilk sinyali alınan İMC, Yunan basınının da bir numaralı gündemi oldu. Yunan basını İMC'ye geniş yer ayırırken uydunun özelliklerini Türkiye ilk kez 1 metreden küçük nesneleri bile ayrıntılı analiz edebilen kameralı bir uyduyu yörüngeye yerleştirdi ifadeleriyle aktardı. Flash.gr, Türkiye ilk casus uydusunu fırlattı başlığıyla okurlarının karşısına çıktı. Haberde İMC'nin uçuş bilgisayarından haberleşme ve optik sistemine kadar tüm kilit sistemlerinin Türkiye'de tasarlandığı bilgisine yer verildi. Türkiye ilk yüksek çözünürlüklü uydusunu fırlattı diyen Katimerini, İMC'nin savunma amaçlarıyla da kullanılabileceğinin altını çizdi. Aynı haberde uyduyla Türkiye'nin ilk kez 1 metreden küçük nesneleri bile ayrıntılı analiz edebilen kameralı bir uyduyu yörüngeye yerleştirdiği belirtildi. İED Sesiz, Türkiye ilk gözlem uydusunu uzaya fırlattı başlıklı haberinde uydu 5 yıllık görevi boyunca dünyanın dört bir yanından görüntüler alacak ifadesine yer verdi. Newsbomb, İMC'yi Türk yapımı yüksek çözünürlüklü gözlem uydusu olarak tanımladı. Casus uydu benzetmesi yapılan haberde uydu gezegenin herhangi bir yerden fotoğraf çekebilecek denildi. Türk yapımı İMC uydusu Kaliforniya'daki Vandenberg uzay üssünden fırlatıldı diyen MoneyReview.gr, uydunun savunma, afet yönetimi, çevre ve şehircilikle tarım ve ormancılık alanlarına hizmet edeceği bilgisini okurlarıyla paylaştı. Proto Tema'da İMC'den bahseden gazeteler arasındaydı. Gazete, Türkiye kendi tasarımı olan gözlem uydusunu fırlattı başlıklı haberinde, Türkiye'nin ilk yerli gözlem uydusunun Elon Musk'ın şirketi SpaceX'ten roketle fırlatıldığı kaydedildi. Ertnews.gr'de ilk gözlem uydusunun başarıyla fırlatıldığından bahsetti. Aynı zamanda Başkan Erdoğan'ın fırlatma töreninin İMC ile ilgili ayrıntılı bilgi verdiğinden bahsedildi. CNN Greece'de İMC'nin başarıyla uzaya fırlatıldığına dair görüntülere yer verdi.
Ermenistan'ın Yeni Delhi Büyükelçisi Yuri Babakhanyan, Ermenistan'ın şu anda karşı karşıya olduğu en önemli askeri görevin Azerbaycan'ın sınırı boyunca 500 kilometreden fazla uzanan savunma altyapısının inşası olduğunu söyledi. Babakhanyan, Ermenistan'ın Hindistan'la askeri teknik işbirliği kurduğunu ve bu ülkeden Pinaka çoklu roket atar sistemleri de dahil olmak üzere yüz milyonlarca dolar değerinde silah alımına ilişkin anlaşmaları imzaladığını hatırlattı. Büyükelçiye göre yakın gelecekte Hindistan'daki Ermenistan Büyükelçiliğine bir askeri ateşe atanacak. Ermenistan Büyükelçisi konuşmasında ABD ve Avrupa'nın bölgede önemli oyuncular olmaya devam ettiğini ancak etkilerinin giderek azaldığını söyledi. Babakhanyan'a göre Ermenistan, Rusya ve Batı tarafından terk edilmiş hissediyor. Büyükelçi özellikle Trump yönetiminin 2020 sonbaharında 44 gün süren savaş sırasında çatışmaları durdurma girişimlerinin kararsız ve yavaş olduğunu belirtti. Ermeni diplomata göre Joe Biden yönetimi bölgeye daha fazla ilgi göstermeye çalışıyor. Çünkü Güney Kafkasya, Çin, Rusya ve İran gibi büyük batılı rakiplerin yanı sıra İsrail, Türkiye ve Suudi Arabistan gibi zor ortakların çıkarlarının kesiştiği bir nokta haline geldi. ABD, Türkiye'nin Rusya'ya ambargo uygulaması konusunda baskı kurmaya çalışırken Washington Post gerçeği itiraf etti. Washington Post gazetesi bazı araştırma kuruluşlarına dayandırdığı haberinde Rusya'nın Ukrayna ve Donbas'ta özel askeri harekata başlamasının ardından Rus pazarından çekilme sözü veren yüzlerce batılı şirketin Rusya'dan çekilme sözünü yerine getirmediğine dikkat çekti. Washington Post'un haberine göre Rusya'da faaliyet yürüten 3000'den fazla yabancı şirketin durumunu izleyen Kiev Ekonomi Okulu, bunların 468'inin çekilme kararı aldığını duyurduğunu, ancak sadece 211'inin Rusya'dan çıktığını belirledi. İsviçre'deki St. Gallen Üniversitesi'nin verilerine göre Avrupa Birliği ve G7 ülkelerinin %9'undan azı Rusya pazarından çıkarken Yale School of Management incelediği 1600 yabancı şirketin 1022'sinin tasfiye edildiğini veya faaliyetini askıya aldığını bildirdi. Rusya'da kalan batılı şirketlerin büyük ölçüde yerel işletmelere bağımlı olduğunu yazan Washington Post, Rusya'dan çekilme sonucu oluşan zararın firmaların markalarına gelebilecek olası zarardan muhtemelen daha ağır bastığını kaydetti. BMW, Mercedes, Apple ve lüks sınıfındaki diğer batılı markaların Rusya'da hala daha geniş biçimde erişilebilir olduğunun altını çizen Washington Post, ülkede Coca-Cola satışlarının farklı bir marka altında devam ettiğini, PepsiCo ve Unilever'ın ülkede patates cipsi ve dondurma da dahil yalnızca temel malları satma sözü verdiğini aktardı. Washington Post, batılı şirketlerin sergilediği bu tutumun Rusların Ukrayna'daki harekattan önce sahip oldukları konforu ve yaşam kalitesini korumalarına imkan sunduğunun altını çizdi. Milli Muharip Uçak Hürjet, Anka 3 ve Atak 2 gibi dev projelerin büyük resmin parçaları olduğuna işaret eden TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, savunma sanayindeki asıl amacın 2050'lere hükmetmek olduğunu vurguladı. Talep yoğunluğundan ötürü siparişlere yetişmekte güçlük çektiklerini anlatan Kotil, projelerde son duruma ilişkin önemli bilgiler verdi.
Temel Kotil, Milli Muharip Uçak'la birlikte Türkiye'nin dünyada 5. nesil savaş uçağı üretebilen 4 ülkeden biri haline geleceğini işaret etti. ABD'nin F-22 ve F-35, Rusya'nın Su-57 ve Çin'in J-20 uçaklarının 5. nesil sınıfında olduğunu hatırlatan Kotil, Milli Muharip Uçağın bu uçaklarla boy ölçüşebilecek özelliklere sahip olduğunu dile getirdi. Kotil şöyle devam etti. Anka S, yurt dışına çok sattığımız bir cihaz. Anka için 12 ülkeye sözleşme imzaladık. Yahut satış gerçekleşti. Burada Baykar'dan söz etmek lazım. Onları tebrik ediyorum. İhracatta birinciler. Biz ikinciyiz. 4.4 milyar dolar toplam ihracatı gördük. İnşallah bu yıl 6 milyar dolar olacak. Anka'dan ayda 5 tane üretebiliyoruz. Şu anda Türkiye siparişleri yetiştirememe problemi yaşıyor. Kayseri'de üretim hattı kurduk. Şimdi Kahramanmaraş'ta kuruyoruz. Sadece geçen yıl 1600 mühendis, 1000 teknisyen, 2600 kişi işe aldık. Hürkuş hafif eğitim ve saldırı uçağımız. Paramızı aldık. İki ülkeye ihraç ettik. Arkadan bir tane daha geliyor. Hürkuşların iki tanesi 50 milyon avro civarında. Hürkuş'tan şimdiye dek 15 tane ürettik. 5 tanesini sattık. Geriye kalanları da satıyoruz. Onlardan sonra tekrar üretmeye devam edeceğiz. Hürkuş henüz Türk Hava Kuvvetleri envanterine girmeden ihraç ediliyor. Hürjet projesi 2016'da, fiili çalışmalar 2017 yılında başladı. Jet eğitim ve hafif saldırı uçağı. Bundan çok sayıda satacağız inşallah. 2025 yılında envantere girecek. Önümüzdeki günlerde ilk uçuşu yapılacak. Milli Muharip Uçak dünyada en hızlı yapılıp bitirilen uçak olacak. Allah'ın izniyle yıl sonuna kadar uçacak. Proje 2017 yılında fiilen başlamıştı. 2028'de teslim edilecek. Mühendisler TUSAŞ'ta gelip Milli Muharip Uçağa dokunuyor. Çok hızlı gidiyoruz diyorlar. Gökbey'in motoru da dahil her şey yerli. TEİ'de üretilen motorlarla Gökbey'i çalıştırdık. İki motoru da savunma sanayinde hiç kimseye bağımlı olmamak önemli. Atak helikopteri konusunda Pakistan'la yaptığımız anlaşma Cumhuriyet tarihinin en büyük anlaşmasıydı. Kontrat hala aktif ama hala Amerikan motorları gelmedi. Gökbey'in her şeyi yerli ve milli. Toplam üretim süreci 8 yıl sürdü. Sağlık Bakanlığı ve Jandarma Genel Komutanlığı'na teslimatlar başlayacak. Sonra Hava Kuvvetleri'ne vereceğiz. Gökbey'de de talepte problem yok. Üretimde problem var. Ayda şimdilik 2 tane üretebileceğiz. Atak birlerden 83 tane üretildi. Filipinlere 6, Nijerya'ya 6 adet ihraç ediyoruz. Talepte problem yok. Taleplere yetişemiyoruz. TUSAŞ olarak 2 milyar dolarlık teslimatımız bekliyor. Uçak yapısalları ve devlet projeleri dahil TUSAŞ'ın elinde 14 milyar dolarlık iş bekliyor. 1.3 milyar dolarlık sipariş son 4-5 ayda imzalandı. Talepte hiçbir problem yok. Atak lisans altında ürettiğimiz bir ürün olduğu için yapıp satıyoruz. Ama Gökbey bizim göz bebeğimiz. Gökbey'den Atak muadili yapabiliriz. Gökbey'in 10 tonluk versiyonu olacak nakliye helikopterlerimiz TCG Anadolu'ya inebilecek. Rampası var. İçinde zırhlı araç taşıyabiliyor. 2026'da teslim edilecek ifadesini kullandı. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.